Arkadaşlar merhaba. İslam öncesi Türk devletleri ile devam ediyoruz. İşte Asya Hun Devleti, İskitler, Göktürk, Uygur devletlerinden sonra diğer Türk devletleri ve topluluklarıyla devam edeceğiz. Bu topluluklara kısaca bir değinelim arkadaşlar. İşte Avarlar, Karluklar, Kırgızlar, Hazarlar, Peçenekler, Oğuzlar, Sabirler, Bulgarlar, Macarlar, Kıpçaklar, Türgişler ve Akunlarla devam edeceğiz arkadaşlar. Hemen Avarlarla başlayalım arkadaşlar. Avarlar Arap ve Bizans kaynaklarında Avar diye geçerler. Bunlar Çin kaynaklarında Juan Juan olarak bilinirler ve Göktürk kaynaklarında ise Apar olarak kullanılmaktadırlar. Bunlar Asya Hun Devleti'nin yıkılmasından sonra altıncı yüzyılda güçlü bir merkezi otorite kurarak bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. altıncı yüzyılda Göktürkler tarafından yenilgiye uğratılarak buradan Avrupa'ya doğru göç etmek zorunda kalmışlardır. Orta Avrupa'ya göç eden Avarlar buralarda Bizans'la mücadele, mücadele ederek burada önemli bir güç elde etmişlerdir. Avarlarla ilgili bilmemiz gereken önemli bir şey var arkadaşlar. Bunlar tarihte İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti olması açısından önemlidir. Toplamda iki defa kuşatmışlardır. altı yüz on dokuz ve altı yüz yirmi altı yıllarında iki defa olmak üzere İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avarlar ya da Aparlar ya da Juan Juanlardır arkadaşlar. Avarlar Orta Avrupa'ya göç ettikten sonra burada Hristiyanlığı kabul eden ilk Türk topluluğu olması açısından önemlidirler. sekiz yüz beş yılında ise Frankların saldırıları tarafından yıkılmışlardır arkadaşlar. Şimdi diğer bir Türk topluluğu olan Karluklara bakalım arkadaşlar. Bunlar da Uygurların baskısına dayanamayıp Maveraünnehir'e yönelerek burada Türgişlerin hakimiyetine son vermişler ve bağımsızlıklarını kazanmışlardır. Karlukların Türk tarihindeki en önemli rolü ise yedi yüz elli bir yılındaki Talas Savaşı sırasında Çinlilerle Abbasiler yani Müslümanlar arasındaki e, savaş sırasında Abbasilere destek vermeleri ve bu tarihten sonra İslamiyet'i kabul etmeleri en önemli olaydır. Ki bu savaştan sonra yani yedi yüz elli birden sonra ne yapmışlardır? İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu Karluklar olmuşlardır arkadaşlar. Türk tarihinde ilk defa bir boy İslamiyet'i kabul etmiştir. Ve aynı zamanda Kutluk Devleti'nin yıkılmasında da etkili olan bir boydur. İlk Müslüman Türk devleti olan Karahanlıların kurulmasında da etkili olmuşlardır. Aynı zamanda Moğollara karşı yani Moğollara itaat eden ilk Müslüman Türk topluluğu olması açısından da önemlidir arkadaşlar.
Gelelim diğer bir boyumuz ise Kırgızlar arkadaşlar. Bunlar da Kırgızlar da Orta Asya'da egemenlik kuran son Türk devleti olması açısından önemlidir. Uygurlara karşı isyan ederek bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Moğolların hakimiyeti altına girip burada Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk topluluğu açısından da önemlidir. Kırgızlara ait en önemli özellik ise arkadaşlar dünyanın en uzun destanı olan Manas destanını oluşturmuşlardır. Bu destan Kırgızlara aittir ve yaklaşık dört yüz bin mısradan meydana gelmektedir. Yine Yenisey yazıtları da Kırgızlara ait diğer bir özelliktir arkadaşlar. Gelelim Hazarlara. Hazarlar Orta Avrupa'da ve Kafkaslar'da egemenlik kurmuşlardır. Özellikle İslam devlet, İslam devletlerinin döneminde, Hazreti Osman döneminde İslam ordularıyla savaşmıştır ve İslamiyet'in Orta Avrupa'da ve Kafkaslar'da yayılmasını engellemişlerdir arkadaşlar. Kafkasya ve Karadeniz'in kuzeyinde ne yapmışlardır? Müslümanlarla mücadele ederek Müslüman, Müslümanların bu bölgelerde yayılmasını engellemişlerdir. Hazarların diğer bir özelliği ise İbraniler dışında Museviliği yani tek tanrılı dini kabul eden tek Türk topluluğu olması açısından önemlidir arkadaşlar. Ordularında paralı e, askerler barındırmışlardır ve bu da Türklerde görülen ilk bir özelliktir arkadaşlar. Aynı zamanda İpek Yolu'nun güvenliğini sağlamaları için de Hazar Barışı denilen bir dönem başlatmışlardır. Burada e, halk refah içinde yaşamıştır arkadaşlar. Peçeneklere gelelim arkadaşlar. Peçenekler de Karadeniz'in kuzeyinden batıya doğru göç edip Balkanlara yerleşmişlerdir. Burada Balkanlarda egemenliklerini kurduktan sonra bu bölgelerde Rusların Karadeniz'e inmelerini engellemişlerdir. Oraya bir set çekmişlerdir. Rusların yayılmasını engellemişlerdir. Yine Bizans orduları da paralı ya da ücretli askerlik görevini yapmışlardır. Peçeneklerle ilgili en önemli özellik ise bunlar Bizans ordularında paralı askerlik yaptıkları için Bizanslarla Selçuklular arasında yapılan bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı sırasında Peçenekler karşıdaki rakiplerinin Türk olduğunu görünce ne yapmışlardır? Taraf değiştirmesiyle birlikte, yani Peçeneklerin taraf değiştirmesiyle birlikte Selçukluların bu savaşı kazanmasına neden olmuşlardı arkadaşlar. En önemli özellikleri budur. Ee, Peçeneklere ait Komenton adı verilen meclisleri vardır. Bu mecliste devlet işlerinin görüşüldüğü bir meclistir. Bu da önemlidir. E, Peçenekler Hristiyanlığı benimseyerek e, Kıpçaklar tarafından yıkılmışlardır arkadaşlar.
Diğer bir Türk boyumuz Oğuzlar ya da diğer adıyla Uzlar arkadaşlar. Oğuzların kelime anlamı boy, kabile anlamlarına gelmektedir. Kaşgarlı Mahmut'a göre Oğuzlar, e, Oğuzların en kalabalık Türk boyu olduğu söylenilmektedir arkadaşlar. Bu da yirmi dört boydan oluştuğu söylenilmektedir. Yine Bizanslılar ne yapmıştır? Oğuzlara Oğuz değil de Uz adını vermiştir arkadaşlar. Bunlar da Peçenekler gibi Bizans ordularında paralı askerlik yapmışlardır. Ve onuncu yüzyılların, yüzyılın sonlarında itibaren de İslamiyet'i kabul etmişlerdir arkadaşlar. Diğer bir Türk boyumuz ise Sibirler ya da Sabirler. Sabirlerin de kelime anlamı Türkçe sapan, yani yoldan sapan, yol değiştiren anlamlarına gelmektedir. Bunlar da Sibirya ve Kafkasya bölgelerine yerleşmişlerdir. Bu bölgede faaliyet sürmüşlerdir. Özellikle Sasanilerle birleşerek Bizans'a karşı mücadele etmişlerdir. Günümüzdeki Sibirya adının e, adı bu Sabir Türklerinden gelmektedir arkadaşlar. Bu da Sibirlerle ilgili bilmemiz gereken önemli bir özelliktir arkadaşlar. Diğer bir Türk boyumuz Bulgarlar. Bulgarların kelime anlamı karışmaktır arkadaşlar. Karışmak anlamından gelir. Bunlar da neydi? E, tarihte ilk defa İstanbul'u kuşatan Türk boyu Avarlardı. İki defa kuşatmışlardı. Bulgarlar da Avarlardan sonra İstanbul'u kuşatan ikinci Türk topluluğu olmasından e, olması açısından önemlidir. Bulgarlar, Bulgarlar da ikiye ayrılır arkadaşlar. Tuna Bulgarları ve İtil Bulgarları diye. Tuna Bulgarlarına bakalım arkadaşlar. Tuna Bulgarları sekiz yüz altmış dört yılında Hristiyanlığı kabul etmişlerdir ve Hristiyanlığı resmi din olarak ilan etmişlerdir. İlk kez Han unvanının yerine Çar unvanını kullanan hükümdarları vardır. Bu da yani ilk çarları kimdir arkadaşlar? Simon'dur. İtil Bulgarları ise e, Tuna Bulgarlarının aksine onlar Hristiyanlığı seçerken İtil Bulgarları İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Bu dönemde işte Abbasi halifesinden e, mektup göndererek İslamiyet'i öğrenmek istemişlerdir. Abbasi halifesi tarafından, tarafından bir heyet gönderilir ve İslamiyet'i e, an, İslamiyet anlatılarak İtil Bulgarlar da İslamiyet'e geçerler. İslamiyet'i devlet dini olarak benimseyen ilk Türk devleti olması açısından İtil Bulgarları önemlidir arkadaşlar. Diğer bir Türk e, boyumuz Macarlar. Bunlar da dokuzuncu yüzyılın sonlarından Macaristan bölgesine gelerek burada egemenliklerini kurmuşlardır. Hristiyanlığı resmi din olarak kabul etmişlerdir.
Özellikle bu bölgelerde Almanların ilerleyişini engelleyip Balkanların da Almanlaşmasını e, engellemişlerdir. Bu bölgelerde Türk kültürü, dili ve tarihine ait ilk araştırmaları başlatan topluluk olması açısından önemlidir. Atalarının e, Atilla olduğunu savunurlar. Bu yüzden dolayı Türklere kendilerini yakın görürler. Dünyadaki ilk Türkoloji Enstitüsü dediğimiz e, enstitüyü kurmuşlardır. bin sekiz yüz yetmiş yılında Budapeşte'de kurmuşlardır arkadaşlar. Diğer bir Türk boyumuz Türgişler ya da Türgeşler arkadaşlar. Orta Asya'da egemenlik kurmuşlardır bunlar da arkadaşlar. Türgeşlerin bilinen ilk hükümdarı Baga Tarkan'dır arkadaşlar. Baga Tarkan'ın tarihte önemli bir özelliği vardır. İlk kez kendi adına, kendi adına para bastıran Türk hükümdarı olması açısından önemlidir. Bastırdığı bu para madeni bir paradır ve biz bu paraya da yarmak adını vermekteyiz arkadaşlar. Yine Türgişlerle ilgili bilmemiz gereken diğer bir özellik ise Uygurlardan sonra yerleşik hayata geçen ikinci Türk topluluğu olması açısından önemlidir. Özellikle Sulu Kağan döneminde Müslümanlara karşı birçok savaş ve mücadele vermişlerdir ve Orta Asya'da İslamiyet'in yayılmasını engellemişlerdir arkadaşlar. yedi yüz altmış altı yılında ise Karluklar tarafından yıkılmışlardır. Diğer bir Türk boyumuz Kıpçaklar ya da diğer adıyla Kumanlar. Bunlar Türk devletleri içerisinde e, en yakışıklı boy diye ifade edilirler. Genellikle bunların e, işte erkekleri sarı saçlı, mavi ya da yeşil gözlü, e, uzun boylu, yakışıklı olduğu söylenirler. Bunlar da en yakışıklı Türk boyu olarak kabul edilirler. Bu Kıpçaklar özellikle Karadeniz'in e, kuzeyinde e, yerleşmişlerdir ve bu bölgelerde bura bu bölgenin Türkleşmesinde önemli rol oynamışlardır. Kıpçakların e, hani Karadeniz'de kuruldukları için genellikle Ruslarla mücadele etmişlerdir. Bu bölgelerde Ruslarla yaptıkları mücadeleler Rusların e, milli destanı olan Igor destanına konu olmuştur. Bu bölgelerde Oğuzlarla yaptıkları e, mücadeleler de Dede Korkut hikayelerine konu olmuştur arkadaşlar. on üçüncü yüzyılda Kıpçakların bir kısmı Moğollara karışarak asimile olmuşlardır. Bir kısmı da Altın Orda Devleti'nin egemenliği altına girmişlerdir ve e, özelliklerini, bağımsızlıklarını kaybetmişlerdir. Yine Kıpçaklarla ilgili bilmemiz gereken önemli bir özellik Codex Cumanicus adlı adında iki ciltlik önemli bir sözlükleri vardır arkadaşlar. Bu da önemlidir. Diğer bir Türk devleti ise Akhunlar ya da diğer adıyla Eftalitler arkadaşlar. Özellikle Çin baskısından kurtulmak isteyen Hunların bir bölümü ne yapmıştır? Hindistan'ın kuzeyine göç ederek burada Akhun devletini kurmuşlardır.
Bu e, devlet dört yüz seksen yılında İran'da meydana gelen Mazdek isyanının bastırılmasında da etkili olmuşlardır. Göktürkler İpek Yolu hakimiyetini sağlamak için Sasanilerle birleşerek Akhun Devleti'ne son vermişlerdir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer ders görüşmek üzere.